GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Dead Rising'in 3. bölümüne devam edeceğiz. Yalnız biraz hastayım. O yüzden çok iyi bir oyun çıkaramazsam kusuruma bakmayın lütfen arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu saçma ileride ölmüştüm. Yalnız hadi Rebecca'cığım ben geldim geldim. Bak hastayım zaten abi. Gel sen. Feeling better, let's get going. Daha mı iyi hissediyorsun? Hadi gidelim diyor. Daha iyi hissetmiyorum ama gidelim yine de. Hastayım. Ama yine de seni takip edeceğim, emin olabilirsin. Yalnız biraz dikkatli gidelim. Bak lan niye duruyorum? Of ya, Rebecca'ya bırak Rebecca'yı. <laughs> Rebecca'yı bırakır mısın? <laughs> Evet arkadaşlar, takipteyim. Rebecca'cığımı. Canım benim. Geliyorum peşinden. Zombiler bak bana saldırıyor. Ben senin peşinden geliyorum. Lan oğlum acık hızlı git. Haydi. Çak dikkat et azıcık. Adamların, zombilerin üzerine zor zıplama abi. Aa, coming soon diyor. Yakında gelecekmiş. Bakalım ne gelecek buraya. Aa, yeni bir mağaza açılacakmış arkadaşlar. Onun reklamı yapılıyor. O biraz zor. Daha açılmaz o. Bu dakikadan sonra yani bayağı bir zor arkadaşlar. Lan oğlum zombiler ne yapıyorsunuz? Of, harikasın yavrum. Vallahi süpersin. Ben bu kadar harika zombi döven insan görmemiştim. Biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Ne kadar hızlı koşuyor? Bu kadar hızlı koşuyor. Az hızlı koşuyor. Evet arkadaşlar, sanırım yolu bitirdik. Buraya gelmiştik. Daha önceki bölümde de hatırlarsınız. Öyle hatırlıyorum. Buradan bakmışlardı. Kahretsin.
Better get used to that view, Chuck.
Tabii bu kızımız açıyordu kapıyı, hatırlarsınız arkadaşlar. O yüzden buraya geçeceğim. Bir şekilde şifresi mi vardı? Neydi? Alışveriş merkezine girip çıkmayı biliyordu sanırım arkadaşlar. Öyle bir şey hatırlıyorum. La Rebecca nasıl bir gidişim var ya? Oğlum bu çok... Bazı zombiler çok atak. Arkadaşlar bazıları... Aa, elinde pompalı var. Döverim seni. Şunu alayım da pompalıyı. Arkadaşlar pompalı zombi bulmak biraz zor. Bir denemek istiyorum bakalım. Of. Oo. Hova. Allah Allah, zombilerin içinde kaldım. Abi bence pompalı hiç iyi bir seçim değilmiş ya.
Ah kafam çarptı. Aa, nereye geldik? Güvenlik. Hadi bakalım. Açılmıyor arkadaşlar. Sanırım bırak da deneyeyim.
Here, let me try.
Niye, senin ne özelliğin var?
Don't bother. It's locked.
Kilitli falan dedi bizimki.
You've got some interesting skills for a reporter.
Çok değişik yeteneklerim var. Bayan muhabir diyor.
No one ever got an award playing by the rules, Chuck.
Oyunu kurallarına göre oynamam mı bir şeyler dedi arkadaşlar. Hadi bakalım. Security. Güvenlik odasına girdik, herhalde kayıtları mı inceleyeceğiz? Hani bu bizim üzerimize atılan bir suç dosyası olayı vardı. Oho, bakar mısınız?
Wow, looks like somebody didn't like the show much.
Bunlar daha zombi olmadan arkadaşlar öldürülmüş. Yani anlayın ki birileri gelip burada öldürüp güvenlik kayıtlarını değiştirmiş.
Damn it! There's nothing here that we can use.
Ondan anakartı
Everything's been destroyed.
her şey yok edilmiş diyor.
Chuck, check this out.
Çak şuna bak. Şuna bak diyor. Bakalım neymiş? İşte bakın öldürülmüş bir adam değil mi?
No zombie did that.
Zombi değil diyor. Zombi olmadan.
There might not be anything here to clear your name, but it definitely proves someone covering up what really happened.
Burada ismini temizleyecek başka şeyler bulabiliriz diyor.
You believe me now?
Let's just say I'm intrigued.
Bana inanıyor musun şimdi diyor. Şöyle diyelim dedi. Aslında buradan güzel bir haber çıkacağı için mutlu yani.
What is it? What's wrong?
It's Sullivan. He saw you on the TV.
O Sullivan seni televizyonda gör diyor. Buraya hemen gelsen iyi olur diyor.
I'm on my way.
Arkadaşlar Sullivan oradaki güvenlik
Wait, who's that?
Stacy Forsythe.
görevlisi. Televizyonda görmüş.
The leader of Cure?
I guess.
I'll meet you there.
Hani o polis güvenlik görevlisi olan.
Oh, this just gets better and better.
İnşallah bu kızımız gelir de bizim adımızı temizler. Yoksa bizim küçük kızımız da bizi dışarı atabilirler. Allah yanlışlıkla sıktım ya. Yalnız biraz yemeğe ihtiyacım var. Bu da geliyor. Nereye geliyorsun oğlum? Bakayım güzel kafa çekiyor mu? Pompalının kurşunların dağılması durumundan mütevellit. Seni görmedim mi zannediyorsun? Ben en iyi zombi savaşanıyım oğlum. Her yerdeki zombiyi görürüm. Zombilerin en kötü özelliği arkadaşlar bilirsiniz. Sinsi olmalarıdır. Yani bir anda arkanızdan saldırabilirler. Ha, bitti, kırıldı silah. Neyse şurayı temizledim. Şuradan bir yemek alırım şimdi. Yiyelim şunları. Oğlum kafana atacağım. Yemin ederim. Şunu kafana atacağım. Dur bir yiyeyim dur. Lan bir yiyeyim diyorum ya. Yiyeyim diyorum. Allah seni ne yapmasın. <laughs> Lan her şey bir çıkıyor bir anda. Bakayım kafa çekebiliyoruz mu?
Oğlum iyi kafa çekiyorum lan. Benim adım Headshotter olsun. Headshotter. Tamam, yemeği de yedik mi? Bir tane şuraya çok güzel silahımı bıraktım. Onu almam lazım. Burada bir tane daha şey yeri var. Bakalım burada bir şey öğrenebilecek miyiz? Belki yeni bir şey öğreniriz arkadaşlar. Aa bak. Yeni bir şeyler var. Dinamit. Alalım. Dinamiti koyalım. Şu kapıyı kapatabilir miyiz? Arkadan biri gelecek diye korkuyorum. Bu ne lan? Dinamitle silah birleştirdik. Çok saçma bir şey oldu. Olmadı. Neyi birleştirsek olur? Yani ben şu palayı çok sevdim ha. Pala kalsın. Pala kalsın abi. Ben yeni bir şey öğrenmek istiyordum ya. Yok mu burada hiçbir şey? Bunu birleştirsem. Oha, birleştiriyoruz. Süper. Dinamitle ateş şey yangın söndürücünün ne alakası var? Hiçbir anlam veremedim. O adamımız çok mutlu.
Cool.
Cool. Freezer bomb mu? Dondurucu bomba gibi bir şey ama.
All right.
Bakayım yerim var mı? Başka yerim yok ya. Neyse. Bakalım deneyelim. Palayı alamadık ama. Lan. Ana bu şeyden var. Çok güzel ya. Şu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Uhu. Uhu. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Ay. Lan benim şey neredeydi? Lan oğlum bir dakika çekilin ya. Heh, maintains. Arkadaşlar aslında AVM'leri hiç sevmem. Kapalı ortamları çok sevmem yani. Zorunluluktan çoğu zaman gittiğim oluyor. Hani kışın falan. Bakayım şimdi ne işe yarıyor bu? O ne? Yanıyor. Oh my god. Dondular. Bakın. Bakın dondular arkadaşlar. Ne güzel kırıldılar. Taş oldular taş. Başınıza taş yağacak demiştim. Arkadaşlar o zaman hemen şeye geri dönelim alana. Oğlum dur ya dur. Dokunma bak ağzını burnunu kırarım. Şunu alabiliyor muyum tekrar? İyi. Belki eve kadar bana yardımcı olur bu. Ulan ya. Kırılmadı bu. Ben bunu kullanacağım ya. Kırılana kadar kullanacağım ben bunu. <laughs> Yolumu açtı en azından. <clears throat> Gerçekten arkadaşlar yolumu açtı. Americana Casino. Bu arada 68 saat kaldı. Aa bakın yürüyen şeyler, merdivenler. Merdivenlerin ama merdiven değil ya, bu yürüyen bant deniyor buna galiba.
Lan gerizekalı, onda hasta yok ki. Ver şunu bana. <laughs> Biraz da bununla gidelim arkadaşlar. Gerçekten işimizi kolaylaştırsın. Bir tane zombi canı da aldık. Hoppa! Yakalayamazlar ki. Yakalayanın annesi babası ölsün. Ya pislik ya. Canımını iki canımı azalttınız. Arkadaşlar hemen yemek bulmam lazım. Şurada bir şeyler var. Pardon teyzeciğim. Oğlum vodka mı var ya sadece? Vodka can veriyor mu? Aa verdi lan. Lan oğlum ödüm patlattın ya. Ha. Şuraya gireceğiz ama nasıl gireceğiz bilmiyorum. Aa bu gitarları alabiliyoruz mu? Oho, gitarist gibi gel buraya. Gelin şuraya, ben size bir gitar çalayım. Dur dur. İki gitar çalayım dur lan. Aa, oğlum lan. Oğlum ne pis herifsin ha. Gitar sevmiyor bunlar gitar dinlemeyi. Oğlum lan. <laughs> Arkadaşlar pek gitarı sevmediler. Sanırım bu müzik tarzını pek sevmiyorlar. Bakalım. Şimdi oradaki güvenlik görevlisinin bu durumu öğrenmiş olması benim için kötü oldu. Yalnız oğlum niye ağlıyorsun ya? Gel seni kurtaracağım gel. Lan ne geliyorsun gerizekalı? Gerizekalı adam. Gel kurtaracağım seni, gel gel. Söz vermiştim. Şunu da içelim de arkadaşlar. Dur bir yemek yiyorum. Yemek yerken saldırma. Heh, aferin. <laughs> Arkadaşlar yemek yerken falan saldırmamaları, yılan bile dokunmaz olayı. Lan gelsene. Niye ağlıyorsun sürekli? Ya bu adamdan bir şey olmaz ya. Ben çok korkam. I left my wife out. Karımı dışarıda bıraktım falan diyor. Ne gerizekalı bir adamsın. Hadi gel hadi gel bak. Ben her insana iyilik yaparım. <laughs> Sanki öyle bir şey yemin etmişim gibi. Yani etmeye çalışıyordu işte. Hadi gel. Hello, Lashandra. Oğlum tam siyahi ismi ya bu. Lashandra. Hell yeah Lashandra, come on. Aa karısı mıymış bu? Oğlum ya. Belli lan karın oldu. Haydi bakalım o zaman gidelim. Gelin. La gelsenize gerizekalılar. Kurt. Gelin size güvenli bir yere götüreyim gelin.
Okay.
Oğlum ölecek lan bu kocan. Bak zombi saldırıyor kocana. Lan bana da saldırıyor sizin yüzünüzden ya. Geliyorsanız gelin, vallahi gidiyorum ha. Come on. Vallahi gelmezseniz bir şey yapmam ha. Gel. Şu kapıyı da kapatın, sonra zombiler giriyor. Soğuk giriyor. Bak sonra hasta oluyorum böyle. Yemek var mı lan sizde? Yoktur ki sizde ne yemek olacak? Oha, kadının elindeki şeye bak. Oğlum karın senden daha şey lan. Korkan falan demen doğru. Bak karın senden daha güçlü. Tipe bak ya. Korkak. Tam bir korkak tipi var. Bir tane koyayım mı suratına? Ha? Bak çok korkak tipi. Neyse. Gelin hadi gelin. Allah'tan iyi kalpli birine denk geldiniz de sizi güvenli bölgeye alıyor. <laughs> Arkadaşlar. Ay ay ay. Neredeydi bu giriş? Ha, havalandırma boşluğu. Haydi bakalım. Ah. Gerçekten arkadaşlar hastalık çok kötü bir şey. Ya yürü git lan korkak.
So grateful.
Ha, so grateful. Ha kesin. Evet. Yardımcı olduk. Yalnız şimdi bir problemimiz var. Probleme. Problemo. Combo kartlar açılmış. Aha. Aa, yeni bir şey öğrendik. Power Drill ve Bucket'ı birleştirip güzel bir şey yapabiliyormuşuz. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bu kovayı adamın kafasına geçiriyor ve matkabı bir çalıştırıyor kafasında <laughs> dı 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 deliriyor bence orada. Onu bir deneyeceğim.
Good.
Drillim var, kovam yok. Drill var. Matkap var. Şimdi şu olaya bir şey getirelim. Sullivan arkadaşlar.
I should have known you two were in cahoots the first moment you set foot in this.
Bakalım ne diyecek. Bunu bilmeliydim diyor. Bilmem ne diyor.
You caused nothing but trouble.
Cure is innocent. It's a setup.
After you put this whole bunker at risk, you expect me to believe that?
Arkadaşlar Allah.
Hey!
Hey.
Oh, well, looky here.
Aslında buradasın.
Man of the hour, Chuck Green.
Adamımız gelmiş diyor Chuck Green diyor.
Should have listened to my gut and kicked you out when you got here.
Oo, buradan gitmesin diyor seni kovmadan önce.
Sullivan, I had nothing to do with this. I saw it on the TV.
Bunun benim bir bilgim yok. Seni televizyonda gördüm.
Saw you, buddy.
Seni gördüm dostum.
Explain how that little trick works.
Bunları açıklayabilecek misin?
It wasn't me on the tape.
O ben değildim.
It was someone in my show outfit.
Biri benim kıyafetlerimi kullanmış.
Look, I don't care whether you believe me or not. I've got 3 days till the military gets here to prove that I'm innocent.
Bak neye inandığını umursamıyorum diyor ama 3 gün boyunca askeri gelene kadar burada kalmamız lazım falan diyor arkadaşlar.
I'll hand myself over if we haven't got any proof by then.
Askeriye gelince hani beni teslim edersin gerekirse diyor.
Just asking for a fair shot.
Çünkü
Ahem. You could have told me that the front door was locked.
önemli nokta kızı derken aa bu kız geldi.
Hey, you're that TV lady.
He, sen TV'deki kadınsın.
I'll make you a deal.
Bir anlaşma yapalım.
You keep rounding folks up, you can keep coming and going. You die out there, We'll have to leave it to the devil to sort you out.
Arkadaşlar
But ain't no one gonna cover your ass when the military arrives.
sanırım bu durumu önemsemek yerine <coughs>
You pull anything, anything, and I'll do whatever I have to do.
adam inanmadı bize ama herhangi bir sorun çıkarsa hani
<laughs> What was that all about?
ilk atacağı bizi görünüyor.
He watches too much TV.
Çok fazla televizyon izliyor diyor.
Tell me you find something.
We went to Central Security, but somebody got there before us. Everything was smashed. All the tapes were gone.
Bütün kasetler gitmiş diyor arkadaşlar.
Hey, no footage of my daughter.
Bütün kasetler çalınmış ve sanırım
Stacy, I'm Rebecca Chang, Channel 6 Action News. I'm here to help.
Oh, you'll forgive me if I don't think it's very helpful that you accused my organization of a crime we didn't commit.
tanıtımını böyle yapıyor sanırım. Herkese arkadaşlar ben kanal altından Rebecca Chang diye tanıtım yapıyorum.
Look, I don't know what's going on here, but clearly things are not as they seem. I put out the information I had at the time.
Arkadaşlar bittikten sonra hepsini açıklayacağım.
Remember, you can have all the exclusives you want if you help us figure out what's going on here.
Works for me, whether you're innocent or guilty. I just want the truth.
Thanks for the vote of confidence. But okay, we'll work together. I'll keep an eye on these monitors.
Evet, kız yine bize yardımcı olacak. Burada böyle görünüyor.
And I'm going back out there to see what I can find out.
Ben de dışarıda neler bulabileceğime bakayım falan dedi.
I'll let you know if I see
Rebecca Chang de haberin peşinde arkadaşlar. Hala doğru ne yanlış ne onu arıyor. Yani Chuck mı hatalı yoksa başka biri mi? Haberin peşinde o. Akşam 6 haberlerini yetiştirecek bir şey arıyor. Save and continue diyelim. Şuraya yeni bir tane save açalım arkadaşlar. Şöyle ki olaylar bayağı karıştı. Kasetleri bulmamız gerekecek. Yani gerçek kasetleri, gerçek güvenlik kasetlerini bulmamız gerekecek arkadaşlar. Veya bunu yapan adamı yani bulmamız gerekecek. Bu işin arkasında kim varsa öğrenmemiz gerekecek. Bunu şey yapacağız. Bu Sullivan da arkadaşlar her an bizi kapı dışarı edebilir bir durumdan ötürü. Ne oluyor lan sana? Hani beni bir kapı dışarı et, senin ağzını burnunu kırarım ha. Sullivan Mallivan dinlemem. Hiç her yere Sullivan. Arkadaşlar neyse. Bölümümüzü burada bitirelim. Yaklaşık yarım saatlik bir bölüm, 20-25 dakika oldu sanırım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım bir sonraki bölümde hasta olmam. Daha güzel bir şekilde çıkarım karşınıza.
I'm sure there's survivors out there.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar zor olsa da.
Hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece oyunla. Zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen böyle güzelsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Yürü. Sen pes edemezsin.